Arkadaşlar tabii ki Minecraft oynamayacağız. Sadece Minecraft ekranını açtım. Arkadaşlar size biraz üzücü haberlerim var ama birazcık yani evet. Bildiğiniz üzere Ardalar yani kuzenim iki yani Perşembe veya Cuma yani olmazsa kesin yani gelecekler. Perşembe, Cuma veya Çarşamba, Cumartesi gelecekler arkadaşlar. Bilmiyorum yani tabii cumartesiye kadar durmayacaklar. Pazar, Perşembe gelip işte gelecekler, bayağı duracaklar zaten. Kış yani tatil. Ha, evet arkadaşlar hemen konumuzu da söyledim zaten. Gecikme. Ardalar gecikebilir arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz üzere burada yoğun kar altında ve çok soğuk. Küçük bir kuzenim var benim. Yani o hasta olabilir. Yani Arda bile hasta olabilir. O kadar soğuk ya yani onu anlatayım. O yüzden biraz videolarımızda gecikme olabilir arkadaşlar. Yani 2-3 günden sonra Arda gelmeyebilir bile. Ama yine kesin söylemiyorum arkadaşlar. Bu arada kuzenim Bornova'da oturuyor. Bornova'da kar yağmamış arkadaşlar. Resmimi WhatsApp'tan yengeme attım. Çok kıskandım dedi. Tabii şakasına değil yani. O kadar biraz kıskanmıştır yani o kadar da değil. İşte her neyse arkadaşlar. Arda görünce hemen Ege'lere gidelim demiş. Ama tabii ki bugün çok karlı ve soğuk olduğu için gelemediler. Yarın çarşamba. Ya yarın veya perşembe gelebilirler. Ya perşembe olmazsa cuma, cuma olmazsa cumartesi. Ama cuma %100 gelirler yani perşembe gelmezlerse. Ya bir iki günümüz kaldı, dayanın arkadaşlar. Bu videoyu burada bitiriyorum. Kısa bir gecikme videosunun duyurusuydu arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.